Hemoroid olmamak için bir kere yapısal bu damarlardaki bozukluğu önleme şansımız yok.
Nasıl korunacağız bundan?
Yani doğuşta üzerimize böyle bir elbise giydirilmişse bunu önleme şansımız yok. Ama kolaylaştırıcı faktörlerin hepsini engelleyebiliriz. Büyük tuvalet düzenimizi sağlamak için azami dikkat göstereceğiz. Bunun normali her kişinin günde bir defa, tercihen sabahları ve büyük bir tören haline getirmeden tuvaletine gidip çok uzun kalmamak kaydıyla tuvaletini yapıverip çıkması lazım. Tuvalette gazete okumak, dergi okumak, bu şekilde oyalanmak kalın bağırsaklarda bir tembelliğe yol açabilir. Yeri gelmişken bunu da belirtelim. Büyük tuvalet düzenini sağlayabilmek için günlük su tüketiminin mutlak surette kontrolde tutulması lazım. yetmiş kilo ağırlığında üretken çağda bir erişkin bireyin günlük minimum bir buçuk litre su alması lazım. Diğer aldığı, yediği, içtiği sıvılar haricinde. Bu sıvı tüketiminin spor yapıldığında, yaz aylarında, vücut ısısının arttığı dönemlerde iki iki buçuk litrelere çıkarılması lazım. Kepekli ekmek yenilerek vücudun lif ihtiyacı takviye edilebilir. Meyve ve sebze ağırlıklı beslenme yine vücudun lif ihtiyacını e, karşılayabilir. Eğer ne kadar çok lif alınırsa kalın bağırsakta suyun tutulabilmesi o kadar kolaylaşacak ve büyük tuvaletin yumuşaklığı, kayganlığı ve dışkılamanın rahatlığı bu şekilde sağlanabilecektir. Bu beslenmeyle ilgili önlemlere rağmen bu sağlanamıyorsa da günümüzde artık sentetik lifler, günlük alınabilen lif içeren preparatlarla bu lif takviyesi sağlanarak hastaya faydalı olunabilir. Beslenme kadar en az etkili bir şey daha düzenli fizik egzersiz.
Evet.
En basitinden yürüme. Ee, özellikle ev hanımlarına e, bunu çok e, şiddetle tavsiye ediyoruz. Onlar evin içinde hep hareket ediyoruz, merdiven iniyoruz, çıkıyoruz, çarşıya gidiyoruz gibi e, şeyler önümüze getiriyorlar ama sadece bir iş olarak yürümeyi iş edinip bir sabah bir akşam hiç olmazsa on beşer dakika yürüyüş yapılmasının çalışmalarda gösterilmiş ki kalın bağırsak düzensizliklerinin yüzde ellisinden fazlasını düzeltici yararlı etkileri var.
Evet. Hocam son yıllarda ilgimi çeken bir şey var benim. Radyolarda, televizyonlarda, gazetelerde boy boy ilanlarını, reklamlarını görüyoruz, okuyoruz. Ee, bitkisel tedavi hemoroidde. Bu e, ne aşamada? Yani böyle bir şey var mı? Aşaması ne? Onu gerçekten merak ediyorum.
Bitkisel tedavi tabii ki var hemoroid tedavisinde. Bitkisel tedavi iki ayrı kategoride değerlendirilmeli. Bir grup bazı bitki ekstreleri ya da bunlardan hazırlanmış çaylar kalın bağırsaklarda bir yumuşama, bir rahatlama sağlayarak az önce anlattığımız hedefe bizi götürür. Hasta rahat ve düzenli bir dışkılamayı gerçekleştirirse hemoroide yakalanma veya hemoroidle ilgili ufak tefek şikayetleri varsa bunların ilerlememesi sağlanabilir.
Evet.
Yani bir bağırsak düzenleyici olarak bazı bitkiler kullanılabilir. Bir de damar duvarındaki bu gevşeklik ve sarkmayı önleyecek, daha sarkmadan yalnız, hastalık ortaya çıkmadan Damarı destekleyecek bazı bitkiler var.
Evet.
Bunların bitki olarak satılanları, işte çayları vesaireleri yapılabilir. Türkiye'de çok yaygın değil. Türkiye'de genellikle e, sağda solda ilanlarını, reklamlarını gördüklerimiz bağırsak düzenleyici bazı bitkiler. Ama burada da kritik nokta şu. Hastada hemoroid hastalığı ortaya çıkmışsa, evre iki üç memeleri oluşmuş hemoroidi varsa, e, bunu bitkisel tedaviyle e, yok etmek, kaybetmek mümkün değil.
Yapacak şey doktora gitmek. Mümkün değil.
Sadece hastaya zaman kazandırabilir.
Evet, bir telefonumuz daha var. Hasan Kılıç Mersin'den arıyor. Hasan Bey buyurun.
Merhaba doktor bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ya ben çok sık sık telefona şey
Efendim, televizyonun sesini biraz kısar mısınız Hasan Bey?
tuvalete çıkıyorum da çok rahatsızlık duyuyorum. Çok rahatsızlık çekiyorum. Bir de işte e, sıkıntı sıkıntı oluyor. Tuvalete çok gidiyorum yani.
Sık sık tuvalete gidiyorum, çok sıkıntı yaşıyorum dedi. Hasan Bey teşekkür ederiz.
Buradan Mersin'e selam gönderelim. Bir Tarsuslu olarak tesadüf oldu. Çok da hoşuma gitti. Ee, bir kere çok sık tuvalete çıkmak hemoroidle şöyle ilgili olabilir. Hemoroide ya da o bölgede diğer başka rahatsızlıklara neden olabilir, sebep olabilir. Çok sık tuvalete çıkma da bağırsak düzensizliğinin bir başka şekli. Bununla ilgili yapılması gereken bazı testler, bazı incelemeler var. Pankreas bezinin iyi çalışmamasından tutun da ince bağırsakların bazı düzensizliğine kadar pek çok şey çok sık tuvalete gitmeye neden olabilir. Bu hastamızın öncelikle bu açılardan incelenmesi, bağırsak düzeninin sağlanarak günde bir, en fazla iki defa tuvalete, o da çok sulu ishal şeklinde olmayacak şekilde tuvalete gitmesi sağlanarak rahatlatılması sağlanabilir.
Servet Bey gelelim tıbbi tedavisine hemoroidin.
Hemoroidin tıbbi tedavisini üç başlık altında incelemek doğru olur. Birinci başlık medikal, yani ilaçla tedavi. Çok erken dönemdeki hastalar, henüz dışarıda memeler oluşmamış, çok fazla ağrısı olmayan, hastalığı bir yıldan daha kısa süredir.
Yani birinci devre mi deniyor buna?
Birinci evre, çok teşekkür ederim, çok güzel dinlemişsiniz. Birinci evre iç hemoroidlerde ilaç tedavisi etkili. Bu hastalara dört hafta düzgün bir ilaç tedavisi verilirse ve zaman zaman şikayetleri olduğunda yine bu ilaç tedavisi hasta oyalanmadan doktora geldiğinde dört haftalık kürü uygulanırsa iki yılda üç yılda bir, bu hastalıkta belki, bu hastada belki çok uzun yıllar hiçbir cerrahi müdahaleye gerek kalmadan bu hastalıkla idare edebilir, sorunsuz yaşayabilir.
Evet.
Evre ilerledikçe tıbbi tedavinin çok fazla bir etkisi yok. İkinci evre hastalarda ve bazı erken dönem üçüncü evre hastalarda minör cerrahi tedaviler dediğimiz çok fazla kesilip dikilme, dikiş konulması vesaire gerekmeyen bazı cerrahi yöntemler uygulanabilir. Bunlardan en bilinen ve en çok güvendiğimiz yöntem lastik bant ligasyonu denilen bir yöntemdir. Hemoroid memesi özel bir aletle e, Bir lastik bant tabanına yerleştirilerek beş altı gün sonra kan dolaşımının o bölgede ortadan kalkmasıyla çürüyüp düşmesine neden olunur. Genellikle bir seansta bir ya da iki memeye bu yapılabilir. Daha fazla meme varsa iki ya da üç seansta uygulanabilir. Doğru yapılırsa ağrısız bir işlemdir. Hastaya çok fazla ağrısı yoktur. Ama yine ikinci evre ve erken üçüncü evre hemoroid hastalarında etkilidir. Bu hastalarda da yüzde doksan altı doksan beş oranlarında oldukça etkili bir yöntemdir.
Evet.
Yine bu evre hastalarda skleroterapi denilen damarları büzüştüren bir iğne yapılarak tedavi sağlanabilir. Çok kullanılan bu başlıkta sayabileceğimiz üçüncü bir yöntemde infrared koagülasyon denilen bir özel ışık enerjisini ısı enerjisine çeviren tabancayla bu memelerin yakılmasıdır. Maalesef toplumda hani lazer diye çok fazla konuşulan insanların gittik lazer yaptırdık dediği genellikle budur. Gerçek lazer bu değildir. Lazer bu evre hastalarda kullanılabilir. Koagülasyon yani yakma formu kullanılabilir. Endiyak lazer diyoruz. İkinci ve üçüncü evre hastalarda endiyak lazer kullanılabilir. Bant ligasyonuyla lazerin bu aşamada birbirine çok fazla üstünlüğü yoktur. Benzer etkinliktedir. Hastalık daha ilerlemişse, yani uzun yıllardır üçüncü evre olan veya dördüncü evre son aşamaya gelmiş hastalarda ise daha cerrahi ağırlıklı yöntemler kullanılmalıdır. Klasik yöntemleri çok fazla artık tercih etmiyoruz. Çok zorda kalmadıkça yapmıyoruz. Çünkü hem çok ağrılı hem hastaların çok memnun kalmadıkları bir ameliyat yöntemi. Bunun yerine alternatifler teknoloji ağırlıklı bazı cihazlarla yapılan ameliyatlar. En iyi bilinen iki tane e, cihaz var. Ligasure ve harmonik e, bıçak denilen iki cihazla bu ameliyat yapılabilir.
Evet.
Hemoroid memeleri bu aletlerle alınıp çıkarılır. Aynı klasik ameliyattaki gibi. Ama bu aletlerle yapıldığında bu işin özelliği dikiş konulmasına gerek kalmaz. Dikiş konulmadığı için de hastalar müdahaleden sonra klasik ameliyata göre daha az ağrı çekerler, daha kısa sürede iyileşebilirler ama bunlar da birer cerrahi ameliyat, birer cerrahi prosedürdür. Bir de doksan altı doksan sekiz yıllarından sonra çok popüler olan, bizim de en kötü hastalarda tercih ettiğimiz Longo diye çok özel bir yöntem var.
Nasıl bir yöntemdir?
Bir stapler denilen özel bir sütür dikiş aletiyle yapılan bir ameliyattır. Eğer hastada hemoroid hastalığı çok uzun yıllardır dördüncü evre ise ve bağırsak artık dışarıya doğru sarkmaya başlamışsa o zaman bu yöntemi uyguluyoruz. Longo yönteminin özelliği aslında bir bağırsak ameliyatı ama bu ameliyat sırasında hemoroid memeleri de tedavi edilmiş oluyor. Ee, en büyük özelliği de çok abartılı bir ameliyat olmasına, çok ciddi bir ameliyat olmasına rağmen ameliyattan bir gün sonra hastanın hiçbir ağrısızı olmadan yürüyüp gidebilmesini sağlayan bir ameliyat olması ile ilgili. Ee, ama dediğim gibi seçilmiş, çok ileri evre ve çok bağırsak sarkması olan hastalarda tercih ettiğimiz bir yöntem.
Çok teşekkür ederiz. Konuğumuz olup bu önemli bilgileri bize verdiniz.